Yine bir başka sözünde mübarek şöyle buyuruyor. Bu da o söze paralel bir söz gibi. Yok olun. Yok olursanız Allah Teala var olur. Bu da şimdi garip bir söz. Allah Teala var olur. Şimdi Allah Teala zaten var değil mi? Hiçbir şey yokken o var değil miydi? Kesinlikle o vardı. Ve kıyametten sonra da tek o olacak. Son kalan Allah olacak Celle Celaluhu. Hadisler bunu böyle söylüyor. Peki bu sözden mana ne? Yok olursanız Allah Teala var olur. Yani sen kendindeki varlıkları yok edersen Allah Teala sende var olur. Sende Allah'ın ahlakı tecelli eder. Sendeki varlıklara bir örnek daha vereyim. Gösteriş, riya, böbürlenme, kibirlenme, kendini karşındaki arkadaşından üstün görme. Benim notlarım bu konuda her zaman senden daha iyi. Seni her konuda geçiyorum. Seni her konuda eziyorum deme. Bu varlıktır. Böbürlenmektir. Bir kötü ahlak da riyadır, gösteriştir. Kişinin ibadeti Allah'tan başka bir şeyler için yapması. Dünyevi menfaat elde etmek için yapması. İnsanlar beni görsün diye yapması. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hadiste buyurduğu gizli şirk, riya. Ümmetim hakkında en korktuğum şey gizli şirktir. Ey Allah Resulü, gizli şirk nedir? Gösteriş için yapılan ibadettir. Allah'tan başkası için yapılan ibadettir. Bunun adı gizli şirktir. Kul bu varlıkları, bu kötü ahlakları, bu pislikleri, bu bozuk meyveleri üstünden atmadığı zaman onda Allah Teala tecelli etmez. Allah'ın esması onda tecelli etmez. Çünkü o kişi Allah'ın güzel ahlakının üstüne istemiyor demektir. Ben böyle gördüm, böyle anladım, böyle yaşıyorum. Hafta sonu haftalığımın bir kısmını iddia bayine yatırmadan ben rahatlamam. O harama gireceğim. Kazanayım ya da kaybedeyim. Maç izlerken ana avrat küfretmeden ben rahatlamam. Bu da benim ahlakım ya. Efendim sınırlar varmış. Çizgiler varmış. Ben özgür bir adamım, genç bir adamım. elliden sonra o sınıra bakarız. Bu varlık sahibi bir adam demektir. Bu adam Allah'ı yok ediyor demektir. Allah'ı yok etmeye güç yeter mi? Yetmez. Ama kendinden yok ediyorsun demektir. Kul yaşantısıyla Allah Teala'yı kendisine unutturabilir. Bunu şu ayeti kerime açıklar. Allah'ı unutan ve Allah'ın kendisini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allah'ın kendisini unutturduğu kimseler. Allah niye kendisini bize unuttursun ki? O bilinmek için bu alemi yaratmadı mı? Ben bir külli kenz idim, gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Adem'i yarattım. Alemi yarattım ve Adem'e hizmet etsin diye var ettim. Demek ki bilinmek istiyor Allah'ımız. Neden bize kendisini unuttursun? Neden?
Eğer onun istemediği şekilde yaşarsak, kendi isteklerimizin peşinde koşturursak, Allah Teala kendisini bize unutturur. Bize vermiş olduğu nimetleri onun yolunda harcetmezsek, akıl nimetini, sevgi nimetini, muhabbet nimetini ona harcamazsak Allah kendisini bize unutturur. İşaretleri nedir? Ezan okunur, hiç namaz kılmak aklına gelmez. Çünkü daha önemli işlerim vardır. Allah'a ibadetten daha önemli işlerim vardır. Namaza vaktin yoktur. Bak Allah sana kendisini unutturmuş. Ramazan vakti gelir, oruç tutmamak için bahaneler arasın. Ya başım ağrıyor, yola çıkacağım. Sıkıntılarım var, yarın çok iş olacak, tutmayayım bugün de. Allah Teala kendisini sana unutturmuş. Sana unutturmuş. Unutmamak için varlığını yok etmen gerekiyor. Ya Rabbi, sahip olduğumu düşündüğüm her ne, ne varsa bunların tamamı senindir. Sana teslim ediyorum. Sana teslim ediyorum. İslam'da cihat denen bir kavram vardır. Kur'an cihattan bahseder. Yani Allah yoluna canını, malını, zamanını sarf etme. Bunun adına ne denir? Cihat. İslam alimleri cihadı iki sınıfa ayırmış. Bir, maddi cihat. Parayı verme, canı verme, kılıç sallama, kurşun atma, vatanı savunma, bayrağı savunma, Kur'an'ı savunma. Bunun adına ne deniyor? Maddi cihat. Zahiri cihat. Ama bu cihadın fıkıhtaki hükmü farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye. Ne demek farz-ı kifaye? Farz ikiye ayrılıyor. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın bütün Müslümanların yapmak zorunda olduğu farzlar. Beş vakit namaz, oruç, hac, zekat. Zekat ve hac ibadeti maliyeye de girdiği için farz-ı ayın. Kişinin kendisini yapması gerekiyor ancak mali kuvveti yerindeyse. Ama bir adam dese ki, yahu hocam bu namazı kılmamak için bir adam tuttum. Benim yerime artık namazı o kılacak. Benden düşer mi? Düşmez. Çünkü bu ibadet farz-ı ayındır. Farz-ı ayın başka birisinin yapmasıyla senin üstünden düşmeyen ibadet demektir. Bir adam başka bir adamın yerine oruç tutabilir mi? Tutamaz. Bir adam başka bir adamın yerine namaz kılabilir mi? Kılamaz. Farz-ı ayın bu. Ama bir adam başka bir adamın yerine hac yapabilir. Farz-ı kifaye. İbadeti maliye ve bedeniye var burada. Adam hasta ama mali durumu yerinde ama hac borcu var. Ayakları tutmuyor, gidemiyor. Vekaleten birisini tutturabilir. Kardeşim kabul ediyor musun? Bütün yol masraflarını, her şeyini ben karşılayacağım. Bana niyet ederek hac yapacaksın.
İslam'da vekalet vardır. Mesela bir adam vekaleten kurban kestirebilir mi? Kestirebilir. O kişiye vekaletini verir, parasını verir ve söz alır. O kişi de aldım kabul ettim der. Ve o adamın yerine, o kurbanın yanına gelemeyecek kadar uzak olan adamın yerine kurban kesebilir. Ama farz-ı ayın bunun gibi değildir. Bu bahsettiğim farz-ı kifaye. Farz-ı ayın kişinin bizzat kendisini yapması gerektiği. Aranızdan birisi dese ki, Rafet abi, yarın yemek yiyecek kadar vaktim yok, çok yoğun bir gün yaşayacağım. Benim yerime yemek, yemeklerimi ye. Olur mu? Başka bir insan başka bir insan yerine yemek yiyebilir mi? Olmaz. Namaz da, oruç da bunun gibidir. Başka bir insan başka bir insan yerine tutamaz. Farz-ı kifaye bir örnek vereyim. Cenaze namazı. Mesela mahallemizde bir cenaze oldu. O cenazeye kimse iştirak etmedi. Tabut orada, akrabalarından da kimse yok. Sevilmeyen bir adam. Bütün mahalle sakinlerinin tamamı bir farzı yerine getirmemiş sayılır. Ne demek? Farz-ı kifayeyi yerine getirmek için orada en az üç tane kişi bulunması lazım. Üç kişi. Üç kişi bulunduğu anda bütün mahallenin üzerinden o borç kalkar. Bunun adına farz-ı kifaye denir. Mesela şu kapıdan içeriye bir tane adam girdi. Esselamu aleyküm dedi. Aramızdan kimse aleyküm selam demedi. Selam vermek nedir? Sünnet. Almak farzdır. Ama farz-ı kifayedir. Hiç kimse aleykümselam demedi. Ama buradan bir kardeş dedi ki ve aleykümselam. Diğerleri demedi. Borç yani farz hepimizin üstünden düşer. Bunun adına farz-ı kifaye denir. O beldedeki birileri yapmasıyla bütün beldedeki herkesin üstünden düşen demektir. Doktorluk farz-ı kifayedir. Bir beldede muhakkak bir doktor olacak. İmamlık farz-ı kifayedir. Bir beldede olmak zorunda. Tebliğcilik, hocalık, mürşitlik olmak zorunda. Farz-ı kifaye. Eğer o beldede bir irşad eden bir tebliğci yetişmemişse bütün o beldenin halkı sorumludur. Bir farzı yerine getirmemiş demektir. Bu Allah'ın hükümleridir. Bir de farz-ı ayın vardır. Namaz, oruç gibi. İşte İslam alimleri bunları ayırırken derler ki maddi cihat farz-ı kifayedir. Savaşa gitmek farz-ı kifayedir. Birileri giderse diğerlerinin üstünden düşer. Bu maddi cihattır. Ama nefsi cihat farz-ı ayındır. Kişinin kendi nefsiyle mücadele etmesi, nefsinin kötü ahlaklarını eritmek, yok etmek için çaba sarf etmesi farz-ı ayındır, mecburidir. Allah Resulü Aleyhisselam Mekke'yi fethetti.
Ne dedi sahabeye? Elhamdülillah, küçük cihadı kazandık. Şimdi büyük cihat zamanı. Ey Allah Resulü, müşriklerin tamamını bitirdik. Kabe bizim. Ana şehir, İslam'ın ana merkezi artık bizim. Daha ne büyük cihadından bahsediyorsun? Büyük cihat bu değil miydi? Hayır. Bu küçük cihattı. Kılıçlarla yapılan cihat. Büyük cihatsa kişinin nefsiyle yaptığı cihattır. Kendi nefsiyle, kendi varlığıyla yaptığı cihat, kötü ahlaklarıyla yaptığı cihat. Ona karşı direnmesi, isteklerini yerine getirmemesi, nefsi emmaresinin emirlerine karşı koyması. Sen bana namaz kılmamamı emrediyorsun, ben seni dinlemem. Sen bana harama bakmamı emrediyorsun, ben seni dinlemem. Senin emirlerini takmıyorum. Çünkü ben Allah'ımın emirlerini dinliyorum demesi farz cihadıdır. Nefsi cihattır. Bir kul bu cihatı yaptığı zaman Allah Teala onun mertebesini, rütbesini yükselttikçe yükseltir. Aziz ve Kerim Allah Celle Celaluhu. Burada şöyle bir mana anlaşılabilir. Rabbimizin bize vermiş olduğu güzellikleri de mi yok edelim hocam? Onları da mı yok sayalım? Allah bize zenginlik verdi. Allah bize araba verdi. Allah bize güzel evler verdi. Yazlık verdi. Yok mu sayalım? Mana bu değildir. Allah'ın vermiş olduğu o nimetleri Allah'a teslim et. Ne yapalım? Sokağa mı atalım? Bu da değildir mana. Mana, Rabbim bunların sahibi ben değilim. Bunların sahibi sensin. Ben sadece basit bir emanetçiyim. Yarın öleceğim ve bunlar kalacak. Toprağa ben bunlarsız gireceğim. Bu nimetlerin hakiki sahibi sensin. Bu nimetleri senin yolunda harcetmemi nasip et. İşte bu Allah'ın bize vermiş olduğu güzellikleri, nimetleri ona hibe etmek, onun için yok etmek demektir. Bu çok güzel bir ahlaktır. Varlığı, Allah'ın verdiği nimeti yok etme gafletine düşersek, yok sayarsak, ya ne nimet verdi ki bana dersek, Allah verdiğini de yok eder. Gün mü gördün bu dünyada diyorsun. Cebine beş kuruş para girmemiş. Zengin olma hayalleriyle yaşamışsın ama hiç zengin olamamışsın. Sonra devamlı isyana başlamışsın. Allah bana gün mü gösterdi bu dünyada? Herkes zengin. Herkesin hanımı var, çocuğu var. Ben fakir olarak yaşıyorum diye isyan ediyorsun. Bir gün Allah kızıyor, gözlerini senden alıyor. Gözlerini senden alıyor. O güne kadar göz denilen bir nimete, gözler kadar zengin bir nimete sahip olduğunu düşünmüyordun. Çünkü görüyordun. Ama göz nimetini senden aldığı anda dedin ki yahu beterin beteri varmış. Ne parası ne pulu be. Gözlerim geri gelsin, vallahi başka bir şey istemiyorum. Der misin demez misin? Vallahi dersin.
Çünkü en büyük nimet bu nimetlerdir. Ama Allah bize bu nimetleri verdi. Yok sayma bunları. Bunları yok sayma. Yok sayan bir arkadaşımdan bahsedeyim. Başından garip bir olay geçmiş bir esnaf arkadaşımın. Geçen nereden nakletti? Diyor ki hocam çarşıya doğru geliyorum. Karşıma bir anda bir adam dikildi. Nereden geldiğini görmedim. Nur yüzlü bir adam. Bana dedi ki kardeşim bana on lira verir misin? Cebimde de tam on lira para var. Başka hiç param yok. İçimden konuşmaya başladım. Şimdi tam o esnada melek gelir ve şöyle der. Allah için bir kısmını ver. İşini gör. Şeytan gelir şöyle der. Ne vereceksin ya? Çalışsın kazansın. Biri hayra sevk etmeye çalışır. Biri şerre sevk etmeye çalışır. Boş ver der. Fırsatları kaçırtmaya çalışır. İçimden bu düşünceler içindeyken dedim ki yok abi. Müsait değilim. Halbuki cebimde tam on lira var. Sanki cebimdeki parayı biliyormuş gibi sordu hocam diyor. Burada işaret var. Belki bir Hızır nimeti, Hızır imtihanı olabilir. O anda bunu fark edememiş. Adam gelmiş, direkt olarak on lira istemiş. on lira lazım bana. Bu da ne diyor? Yok kardeşim diyor. Neyse diyor, adam gitti. Arkamı döndüm bir baktım adam yok. Şüphelen, şüphelen, şüphem, şüphem arttı diyor. Şüphelerim arttı. Elimi cebime bir attım diyor, on liram yok. O da gitti. Ancak bu olay olmadan önce adama şu cevabı verince yok abi deyince adam şöyle demiş. Kardeşim varı yok etme. Adam böyle söylemiş. Kardeşim varı yok etme. Bu söz diyor benim içime oturdu. Adam gittikten sonra döndüm baktım adam kayboldu. Hemen diyor varı yok etme sözünden anladım. Elimi cebime attım. Baktım para yok. Anladım ki diyor imtihandaydım. Ve ben imtihanı kaybettim. Çok ince, çok hassas bir imtihan. Varı yok etme. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetleri yok etme. Nasrettin Hoca'nın bir meselesi var bununla alakalı. Nakletmeden geçemeyeceğim. Adamın bir tanesi geliyor. Hocam diyor. Şu eşeğini verir misin bir günlüğüne? Hoca da diyor ki ya kardeşim diyor başka birisi istedi ona verdim. Bunu dediği anda içeriden eşeğin anırma sesi geliyor. Eşek anırıyor. Adam da tam dönüp gidecekken bir duyuyor eşeğin anırmasını. Dönüyor hocaya. Eline fırsat geçti ya. Utanmıyor musun diyor. Hoca adamsın. Yalan söylemeye utanmıyor musun? Nasrettin Hoca da şöyle diyor. Ya bu Nasrettin Hoca da çok iyi diyoruz ama Allah bizi affetsin inşallah.
Şöyle diyor mübarek. Ya kardeşim diyor. Eşeğe mi inanıyorsun, hocaya mı inanıyorsun? Tamam bir eşek anırıyor ama ben sana diyorum ki yok. Sen oradan bir anırma işitiyorsun. Ben sana yok diyorum, eşek orada anırıyor. Sen diyorsun ki var. Eşeğe mi inanıyorsun, hocaya mı inanıyorsun? Temsil yapıyoruz ama bunun adı varı yok etmek demektir. Varı yok etmek demektir. Ancak fıkıhta şöyle bir ölçü vardır. Size zararının dokunacağını bildiğiniz bir adama yok diyebilirsiniz. Mesela adamın bir ahlakı var. Sizden almış olduğu her emaneti yok ediyor. Yani emanete ihanet ediyor. Şunu versene bir günlüğüne diyor. Ama o emanet yok oluyor. Sonra istiyorsun, adam diyor ki verdim ben sana. Bu sana zararı dokunan adam demektir fıkıhta. Bu adama yok diyebilirsin. Çünkü zarar dokunuyor. Zarar veriyor. Daha büyük fitnelere sebep olacağı için, daha büyük düşmanlara kapı açacağı için bu adama yok diyebilirsin. Ama her önüne gelene yok dediğin zaman varı yok etmiş oluyorsun. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetleri yok etmiş oluyorsun. Sonra böyle hoca gibi mahcup oluyorsun.